Hoş geldiniz arkadaşlar. Carraro Flexi 121D bulduk. 2021 model. Bugün sizlerle beraber onu inceliyor olacağız. Şimdi 3 tane rengi var diye biliyorum. Yeşil, lacivert ve füme rengi. Üçünden de satın aldım ama açıkçası sadece bunun kurulumunu vesairesini yaptım. Direkt buna değiniyor olacağız. Geçen yıla göre kıyaslayacağız. Artıları neler, eksileri neler değiniyor olacağız. Bu arada 108 ile ilgili çok fazla soru vardı arkadaşlar. 108'in de bütün renkleri mevcut. Testini yaptım. Yani şöyle söyleyeyim, işte bu yani 3500-4000 TL bandında hani bence parasını hak eden bir bisiklet olmuş. Evet, bazı değişiklikler olmuş. Bir takım olumsuzluklar olmuş ama bence yine de paralarını hak ediyorlar, öyle söyleyeyim. Keza bu Flexi 121D de aynı şekilde arkadaşlar. Hani bunun da gerekli testini yaptık. Gayet başarılı, güzel. Hani fiyatını hak eden ürünler olmuş. Buradan Carraro'yu da yine tebrik ediyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi bisikletimize. Nelerimiz var? Şimdi bu bisiklet biliyorsunuz hem mekanik disk frenli hem de 21 vitesli olduğu için çok tercih edilen ve genelde bulunamayan bir model. Bu arada bu sene de yine sınırlı stok olduğunu, hatta şu andan sonra artık ürün gelmeyeceğini öğrenmiş bulunmaktayım. Evet, şimdi başlayalım. Öncelikle artılar neler? Birincisi, bu sene Schwalbe marka lastikler kullanılmış. Geçen yıla göre lastikler gayet güzel, başarılı, zırhlı, hoş lastikler. Bu renk zaten 2 yıl evvel de vardı hatırlarsanız. 2019'da, hatta 2020'nin başlarında dahi satıldı arkadaşlar bu renk. Hani ben bu tarz bisikletlerde böyle biraz daha böyle lacivert gibi, füme gibi renkleri açıkçası daha çok tercih ediyorum, seviyorum. Özellikle lacivert rengi çok güzel. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gelelim, gördüğünüz gibi etli elçiklerimiz var. Şurada göstermeye çalışalım. Tek marka arkadaşlar, gördüğünüz gibi frenimiz var. Gayet başarılı, yeterli. Mekanik disk fren zaten. Evet, bunun haricinde bakalım başka nelerimiz var arkadaşlar. Dediğimiz gibi katlama mekanizmaları geçen yıla göre değişiklik gösterdi. Şuradaki zil bakın bunda da var. Belki de bu senenin en güzel özelliği şu arkadaşlar. Şuradaki zilin oluyor olması. İşte kablo toplayıcımız yine bakın bunda da var. Daha aşağılara indiğimde gördüğünüz gibi işte standart çamurlu, reflektörü vesairesi var. Bunlar geçen sene zaten vardı. Bu arada bu kadroyu değiştirmemiş. Yani geçen seneyle kilo bakımından aynı arkadaşlar. Bir kiloda artış olmadı bu modelde. Onu da belirteceğim. Aynı kadroyu kullanmış. Sadece buradaki farklılıklar katlama mekanizmalarında olmuş. İşte hani artı olarak bir de işte bu gidonla vesaire de arkadaşlar olmuş. Kadro aynı. Shimano'nun gördüğünüz gibi ayna kolunu kullanmış. Üçlü bir ayna kolum var. Arka tarafta yine Shimano rublem, Shimano arka aktarıcım var. Dediğim gibi işte bu şunu daha yukarı arkadaşlar almışlar. Dilerseniz siz şuralardan daha aşağılara almanız mümkün. Onun haricinde yine Selle Royal marka selemiz var.
Şöyle hemen bir çevirelim bakalım bisikletimizi. Başka neler varmış bakalım. İşte bu mıknatıslı sabitleme olayı arkadaşlar yine bunda da mevcut. Görüldüğü üzere. Yani bisiklet güzel. Dediğim gibi parasını arkadaşlar hak eden bir bisiklet. Hani böyle kısaca bir tanıtmak istedim sizlere. Yine gördüğünüz gibi lastikleri çıkartmak için QR mandallarımız var. Yani herhangi bir anahtar olmadan lastikleri sökmeye yarayan aparat gördüğünüz gibi orada arkadaşlar. Yani fiyatı düşünüldüğünde bence gayet başarılı bir fiyat. Performans, hani fiyat performans arkadaşlar olarak. Yani dediğim gibi alma imkanı olan arkadaşlar alsınlar. Çünkü yıl sonu şöyle söyleyeyim yaklaşık %40 civarında bir zam daha gelecek bisikletlere. Hani hatırlarsanız eski videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Yani ben bu yılın başında çok ısrar ettim. İmkanınız varsa alın arkadaşlar, çok ciddi zamlar gelecek diye ve geldi. Ama maalesef dediğim gibi bu yıl bitmeden %30 %40 civarında bir zam daha gelecek. Hani bu nedenden dolayı hazır stoklar varken imkan olan kardeşlerimiz kaçırmasın, bisikletlerini alsınlar. Çünkü maalesef enflasyon diye bir şey var hayatımızda. Artı olarak yani şu anda mesela bu bisikletler liste fiyatından satılıyor. Ben de aynı şekilde liste fiyatından satıyorum ama 1-2 ay sonra o liste fiyatı kaybolacak. Yani Bianchi Vintage'larda vesairelerde hatırlarsınız. Yani 3300 TL liste fiyatı olan bisikletin şu anda satışı 4,5 milyardan daha fazla arkadaşlar. Yani dediğim gibi imkanı olan kaçırmasın. Çünkü fiyatlar düşmeyecek. Tam aksine yukarı doğru çıkacak arkadaşlar. Yani genel olarak bakıldığında ben bisikleti beğendim. Dediğim gibi özellikle ağırlık hani ekstra olmamış. Yani 121'de de aynı kadro kullanıldığı için yani en çok hoşuma giden belki de özelliği hani o oldu. Zaten tüm ekipmanları Shimano vesaire olduğu için hani aldığınızda çok uzunca yıllar sizleri götürebilecek, kullanabileceğiniz bir bisiklet arkadaşlar olmuş. Evet, benden bu kadar. İyi seyirler. Görüşmek üzere. İyi günler.